Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, Urfa'nın AK Partili Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın Maçoğlu'nun tarım projelerinin başarıya ulaşmasının sebebinin Alevi inancıyla ilgili olduğuna yönelik sözlerini değerlendirdi. Maçoğlu, "Sayın Başkan Alevi inancı diyor ama biz öyle bakmıyoruz. Yerel yönetim halkla birlikte karar aldığı andan itibaren herkesi bu işin parçası yapabilir" dedi. Tele1'de Betül ve Gümhan Aydoğan'ın sunduğu Gün Ortası programına konuk olan Fatih Mehmet Maçoğlu, Yalçınkaya ile görüşmesinin detaylarını aktardı. Maçoğlu, projelerinin başarısının Alevi inancıyla ilgili olduğu sözlerine katılmadığını, meselenin halkla beraber karar almak olduğunu belirtti. Halka projelerin anlatıldığı takdirde ikna edilebileceğini vurgulayan Maçoğlu şunları dile getirdi. Sayın Başkan'la birkaç sene önce görüştük. Bölgede görüş alışverişi yaptığımız başkanlar da oldu. Hem biz hem onlar fikir belirttik. Kendisi bölgeyle ilgili bilgiler verdi. Biz kendi üretim alanlarımızı oluşturduk. Bu tohum yüzlerce aileye yarar oldu. Bu hiç zor değil. Sayın Başkan Alevi inancı diyor ama biz öyle bakmıyoruz. Yerel yönetim halkla birlikte karar aldığı andan itibaren herkesi bu işin parçası yapabilir. Nasıl çalışma yaptığınızı halka anlatırsanız onları ikna edebilirsiniz. Niçin yaptığınız önemli. Üreticilere mazot, gübre verilmesi lazım. Su ücretsiz olmalı. Bu ülke tarım ülkesi. Sadece Çukurova, Harran, Iğdır'da bile Türkiye dışında birkaç ülkenin bile ihtiyacını karşılayabiliriz. Ukrayna ve Rusya savaşında bile buğday kaygısına düşmemiz ayıp açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.